Evet. Günümüzde zeytincilik. Şimdi e, dünyada zeytin ağacının varlığı ve üretim miktarları e, bin dokuz yüz altmış ikide buyken e, şimdi rakamlar değişiyor. Ya orada şey dengeler var. Çok uç dengeler var. Hani bu e, şeye mevsimsel. Ama yani bizim aramızda öyle çok büyük açıklıklar yok. Fas, Tunus, Suriye ve Türkiye arası çok yaklaşık, hatta Yunanistan bile. Ee, birbirimizle yani bir iki garanti zaten. Bir garanti net. Yani onu tartışmıyoruz İspanya'yı. İspanya'yı ama İtalya eskiden öyleydi. Sonra İspanya fark attı. Çok ciddi fark açtı. Ee, biz zeytinyağlarını natürel olarak isimlendiriyoruz. Asitliği üç nokta üçten az olursa diye. Ee, ondan sonra bunlar da natürel sızma, natürel birinci, natürel ikinci ve lampant diye dört tane ayrı sınıfı var aslında Türkiye'de. Ee, şu an natürel ikinci sınıfı kaldırdılar. Natürel ikinci sınıf yok. Lampant devam ediyor. Natürel sızma ve natürel birinci var. Natürel sızma e, tadında ve kokusunda kusur olmayacak ve sıfır sekize kadar olan yağlara natürel sızma zeytinyağı diyoruz. E, çiğden tüketmeye ve yemeklerde kullanabiliyoruz. sıfır sekiz ile iki arasında da natürel birinci diyoruz. Bu arada asitliği sıfır sekizin altında olabilir. Kokusu varsa, kusur varsa kokuda o natürel birinciye çevrilebiliyor. E, o yüzden de asit oranı ikinin altında olacak. E, natürel ikinci kaldırıldı bu sınıf. iki ile üç nokta üç arasındaydı. E, bir dönem ülkemizde çok yaygın bir şekilde yemeklik olarak tüketildi bu yağ ama sonra şimdi yok artık. Lampant, lamba yani artık rafine yağ kusurlu. Hem asitliği üzerinde kusurlu ama artık ikinin üzerine biz artık lampant sınıfı e, yapıyoruz. Eskiden üç nokta üçtü. Rafine zeytinyağları da asit derecesi sıfır üçtür. E, en e, şey yağları, e, hani bozuk yağları tekrar bir daha sisteme sokup devreye alıp yeniden şey yapıyoruz. Yemeklerde ve kızartmalarda çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. E, rafine zeytinyağlarını Riviera yapıyoruz. İçerisine bir nokta bir asit, iki, bir buçuk asite kadar e, şey koyduğumuzda e, rafine e, yağın içerisine e, zeytinyağı koyduğumuzda, natürel yağ koyduğumuzda bu da e, asitlik derecesi bir buçuk olması için e, rafine e, Riviera zeytinyağı diyoruz. Bunlar da kendi içlerinde ayrılıyor. Sızma etiketleri aslında üstün kaliteli yağ demektir. Ve kuralına göre bahçesinde hasadı yapılmış, tarımı yapılmış, fabrikaya getirilmiş, fiziksel işlemlere ayrılmış kusursuz bir zeytinyağı demek bu. Ee, ve insanın dışarıdan alması gereken yağ asitlerini, mutlak zorunlu yağ asitlerini de bu esansiyel yağ asitleri vücuda almak demek. Ve kalp damar hastalıkları, kanser, Alzheimer'a göre çok iyi olur. Bu arada yemek ilaçtan ucuzdur her zaman için. Bu yüzden de erken yaşlarda kalp rahatsızlıkları, sindirim sistemi bozuklukları gibi olmamanız için zeytinyağı tüketmek e, durumundasınız. <coughs> Demokratise, Demokratus'a göre bir kişi zeytinyağı ve bal yiyerek yüz yaşına kadar yaşayabilirmiş. Zeytinyağı sağlığınıza verebilecek en önemli besinler. Ee, Hipokrat iki bin beş yüz yıl öncesinde birçok rahatsızlık için zeytinyağı önermiş. İbn Sina'nın reçetelerinde zeytin ve zeytinyağı mevcut. İçerisinde A, D, E vitaminleri ve K vitaminleri var. Omega üç ve omega altı da önemli e, şeyler, yağ asitleri. Onlar da içerisinde var. O yüzden de natürel sızmayı tercih etmeniz gerekiyor. Ee, yüksek tansiyona falan iyi geliyor. Dünyada yayılışı bu şekilde. Ee, hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede bir hava sıcaklıkları beklemesi gerekiyor. İstatistikler değiştiği için bunları geçiyorum. Bu, bu istatistikler de çok değişken. Ee, ama Yunanistanlar hakikaten çok yiyorlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Bir su bardağını e, bir salatanın içine devirebiliyorlar. Bir su bardağı zeytinyağı. Bakma bak öyle bak. Yüze bak. İfade, yüz ifadesine bak ya. Yüz ifadesine bak. Yani sanki burada başka bir bölümde okuyormuşsun gibi. Benim bazukamı ver bir bakayım. Nerede bu? Gülümse geliyor, geliyor, gülümse. Evet. Yani bunun ifade...
Zeytinyağını ben de seviyorum ama yani bir su bardağını da düşünemiyorum yani.
Neyse. Okulda ilk işletmeye aldığımızda sistemde dekantörden akan yağdan sana bir su bardağı içireyim de ben sen rahatla. Evet, yani o yüzden kendini şimdiden alıştır. O yüzden sen bir su bardağı tüketmediğin için biz buralardayız. iki kilodayız. Senden ötürü bunlar. Ya zeytinci öğrenci zeytinyağı tüketmeyecek, biz ne yapacağız? Ülkemizde buralarda zeytinlikler var. Bu arada o gördüğünüz zeytinliklerdeki şu Artvin tarafları haricindeki tüm bölgenin tamamını gezdim.
Buradan daha fazla, bundan daha ileride zeytin ağacı yok denilen noktalara kadar çıktım.
Hocam Karadeniz'de niye zeytin ağacını yaymıyoruz? Zaten eskiden varmış.
Tamam, yayalım. Sen Karadenizli misin?
Değil.
Ha, tamam o zaman. Bir Karadenizli bulursan yayabilirim.
Ben Karadeniz yaymıyorum.
Karadenizli değilsin. Ne karışıyor el alemin işine kardeşim sen de yani.
Fikirler var.
Belki Gümüşhaneliler kabul etmeyecek. Nereden biliyorsun?
Bizim Perşembe Ben orada da Perşembe dikildi.
Sen misin Gümüşhane? Sen misin? Ordulu musun? Ordu Gümüşhane arası dip dibe zaten. Var. Ya havalimanının adı ne?
Aşılayalım. Giresun.
Ha doğru, Gümüşhane. Tamam, çok özür dilerim ya. Giresun.
Şey, Perşembe dikildi zeytin ağacı.
Biliyorum biliyorum. Gittim biz geçen sene oradaydık her sene. Önemli çeşitlerimizin isimleri, bunları bileceksiniz. Hani böyle tahtada falan görüyorsunuz Nizip yağ, kimya, bunları, bunları ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Bu çeşitleri bileceksiniz ve hangisi nerede olduğunu bileceksiniz. Bu zaten sınav sorusu. Bu, bu şekilde değil. Ama bu sınav sorusu. Onu size söyleyeyim. Yani Ayvalık yağlık neredeymiş, Memecik neymiş, Çakır neymiş? Çakır, hayır yazmayın, notlar da var.
Yazalım mı?
Dünyada tüketim artışı, Amerika'da trend yukarı yönlü, Japonya'da trend yukarı yönlü, Kanada'da trend yukarı yönlü, Avustralya'da trend yukarı yönlü. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına ait istatistikler, doksan yedi yılına ait. Ya biz İspanya'nın önüne geçemiyoruz ya. Bu da borsa fiyatları, yıllara göre beş asit fiyatları, borsa fiyatları yıl yıl değişiyor. Üstüne koya koya gidiyor. Mesela burada da yine rekolte tablosu. iki bin sekiz iki bin dokuzda üretilen miktarlar. Ee, rekolte icman tablosu. Aa, bunu bulamamışım. O sene mesela ihracat doksan iki bin tonmuş. iki bin on iki iki bin on üçte. iki bin on üç iki bin on dörtte ihracat yirmi iki bin tonmuş. iki bin on üç iki bin on dörtte rekolte buymuş. Dünya rakamları. İspanya bir milyon yedi yüz otuz bin ton zeytinyağı üretmiş. Tek başına dev zaten. Bizde bu kadar. Dünya rakamları. Düşüş. iki bin on üç iki bin on dört iki bin on dört iki bin on beş sezonunda düşüş gerçekten. Bu iklimsel tabii ki de hep düşmeler. Bunlar mesela fiyatlar. iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on altı yılındaki fiyatlar bunlar. Hani döner dolaşır bir gün nerede fiyatlar neymiş diye dönerseniz e, burada hepsi yazıyor. iki bin on yedi ülkeler rekoltesi beklenti. Zeytinyağı fiyatları. Mesela raf fiyatı yirmi dört doksan. yirmi altı Mayıs iki bin on yedi tarihinde Zincir Market'te. Türkiye burası. Yine Zincir Market'te bir raf fiyatı. üç Eylül iki bin on yedi İspanya'da zeytin fiyatı. Tane zeytin fiyatı şu gördüğünüz. Bu oferta var ya orada. O indirim demek. İndirim demek.
Ha, o beş buçuk euro. Bidonu beş buçuk euro. Bu da mesela Katılık Kalkınma Köyü Kooperatifi'nin iki bin on sekiz iki bin on dokuzdaki fiyatları. Tarsus'tan bir fiyat. Bunlar hep böyle şeyler. Kasım'da mesela. Bu mesela Afrin fiyatları. Suriye malları. Orada da. Ya bir ticaret var. Ticaret dönüyor. Kuzey Ege fiyatları. Bak yirmi liraymış. Ne zaman? iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında. Evet. iki bin yirmi yirmi birde elli üç liraymış. Biz ikinci zeytin seferberliğini yaptık. iki bin, iki bin bir yılında Karalan'da iki bin iki yılından itibaren. Zaten bizim okulun da iki bin beşte açılması bu zeytin seferberliğinin neticesi. Haldır haldır her yere zeytin diktik. Teşvik verdik, teşvik verdik, verdik, verdik. Şu an herkes zeytin dikiyor. Gerçekten hala zeytin dikiliyor insanlarda. İkinci zeytin seferberliği de var.
Hocam bir o kadar da söküyor müteahhitler.
Onlara girmiyoruz. Onları idam edeceğiz ya.
Zeytinde bir tane zeytinlik bırakmadı.
Anayasayı, anayasanın kaçıncı maddesi yaptık Alparslan biz? Beşli değil mi? Anayasanın beşinci maddesine göre bundan sonra sökenleri cezalı.
Tamam da sekizin geldi.
Ha?
Ayaklarını nasıl böyle bırakabilir?
Ayaklarının altı basacağız, bırakacağız. Yaptıkları inşaatlarda. Zaten bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Bu hava sıcaklığı yapacak. Hepimiz yapacak. Onlar yüzünden biz de gideceğiz. bir milyon ton zeytinyağı üretmek hayal değil bu ülkede. Şöyle söyleyeyim. Çünkü ağaç sayımız yeterli. Biz sadece bakmıyoruz. O yüzden de böyle bir sıkıntımız var. Zeytin ağacının Anadolu orijinli olduğunu anlatamadınız. Siz de anlatamadınız.
Yunanistan orijinli
Bu yüzden baştan itibaren söylüyoruz. Tarihini niye anlattık? Anadolu'nun içinde bu zeytin ağacı. iki bin beş yüz yaşında bir zeytinyağı fabrikasının Türkiye'de olduğunu siz de bilmiyordunuz. Klozemenai. Türk yağının dünya kalitesinde bir yağdır. Ve sürekli kaliteli şişelenmiş ambalajlı yapabiliyoruz. Türkiye dördüncü, beşinci büyük zeytinyağı üreticisidir. Fiyatla rekabet edebilir. Amerika'ya da ihraç ediyoruz ki ürettiğimizin yarısını yurt dışına gönderiyoruz. Ve Türkiye'de varsa sahil şeridi zeytinyağı mükemmel bir havaya sahiptir. Bu arada Ege'de gerçekten çok şeydir. Fiyatlar yükseldi, yağ hırsızlığı arttı. Bu şeydir. Bir zeytin dalı yeter. on altı ya pardon yirmi altı Kasım Dünya Zeytin Günü. Balıkesir iline baktığınızda da Türkiye'de Balıkesir on yedinci il. Hani tarım hayvancılık açısından da adını gerçekten şey yapıyor. Türkiye'yi doyuran il diye geçerli. Balıkesir üç ildir. Doğusu doğu şey İç Anadolu karasal iklim, ortası Marmara iklimi, batısı Akdeniz iklimi olan bir iklim kuşağına sahiptir. Et, sebze ve meyvede e, gerçekten ön planda olan bir ilimizdir e, Balıkesir. O yüzden e, girişimcilikte de önemli. Son yıllarda ciddi e, Balıkesir'e organize sanayiye insanlar gelip gitmeye başladı. Sofralık zeytin ihracatımız da hakeza öyle. E, inovasyon yapıyoruz. Mesela e, çiftçi olarak bankadan kredi kartı alamazsınız ancak başka yerde sigortalı çalışsaydınız alabilirsiniz. Çiftçilere kredi kartı vermiyorlar. Böyle saçma sapan bir durumlarımız söz konusu. E, Türkiye zeytin ülkesi. E, Tuncel Kurtiz, rahmetli Tuncel abinin burada zeytinlikleri var. E, zaten zeytinyağı ağaçı e, beraber kayın şeyle beraber kayınbiraderiyle beraber burada bir otel işletmesi yapıyordu. Evet, hastasıyız Canan Hoca, hastasıyız ya.
Zeytin övüyor, zeytinyağı övüyor.
Evet, zeytin zeytinyağını övüyor. Biz çiftçiler dünyadaki en zor üretim yaparken ürünlerimizin fiyatlarını neden belirleyemiyoruz? Böyle de bir sıkıntımız var. Biz zaten çok şey değil. Henry Kissinger geçenlerde öldü. Petrolü kontrol edersen ulusları, yiyeceği kontrol edersen insanları kontrol edersin. on Aralık bin dokuz yüz yetmiş dört. Tarım, Tarım Bakanlığı'nın ellerine bırakılmayacak kadar stratejik bir üründür. Tarım teknolojisi aldatmasıyla geleneksel tarım aile çiftçilerinden alıp küresel şirketlere teslim ediyoruz. Kim bu küresel şirketler? Zaten bakarsınız görürsünüz. iki bin yirmi bir yılının fiyatları, iki bin yirmi yirmi bir yılının yirmi bir yirmi ikinin fiyatları, yirmi iki yirmi üç fiyatları. Bu da şeydeki fiyatlar, yirmi iki yılındaki fiyatlar. Ve İspanya'da zirveyi gördük. Kaç orada? Siz kaçı görüyorsunuz? beş kırk şu an orada. Ee, benim şu an geçen hafta baktım beş otuz şu an İspanya'da fiyatlar. Şey önemli, basın önemli. Günaydın, Edremit'ten bir zeytinyağı üreticisi destek amaçlı paylaşıyorum. Tecrübeyle sabittir. Edremit zeytinyağı şifadır, kalitedir. Arkadaşlar birilerinin sürekli zeytinyağını paylaşması lazım. Köşe yazarlarının. Zeytin ekili alanlar, zeytinyağı üretimi yapılan alanlar. Bu da zeytinyağı ihracatı yapan ülkeler. Ee, Covid'in tarıma etkileri bu bizim için önemli arzda. Ve zeytinyağı yüz altmış liraya kadar işlem gördü. Kış kenti Erzurum'da yetişmez denen zeytin ağacı geçim kaynağı oldu. İlçeye bağlı falan filan. İspanya'da zeytinyağına kilit vuruldu. Zeytinyağında fiyat arttı. Litre fiyatları on dört euroya kadar çıktı. Bu parakende fiyatı. Türkiye'de zincir marketlerde alarm taktı. Gördüğünüz gibi üç yüz elli bir lira zeytinyağı fiyatı. Bu arada bunlar da ihracat yapan arkadaşlarımız. yirmi üç yirmi dört kampanya dönemi A B ülkelerinin ürettiği bir milyon dokuz yüz doksan dört bin tonluk dağılım şöyle doksan bir bin ton beş yüz seksen dört, bu geçen senenin şeyi. Ee, çok aza düştü üretim ve fiyatlar. Sorusu olan var mı?